Ha şu dört seneye baktığımız zaman Ali Koç dönemine futbolda başarısız. Çeşitli nedenleri var onların. Yanlış transferler olabilir, hocaları yanlış seçmiş olabiliriz. Değişik nedenlerle. Ama başarılı mı, başarısız mı diye sorarsanız maalesef başarısız. Ekonomik duruma gelirsek, iki bin on sekiz yılında iktidar değiştiğinde, Aziz Yıldırım'ın yerine Ali Koç değiştiğinde ve geldiklerinde gördüler ki kulüp neredeyse batma noktasına gelmiş maddi yönden. Ama yalnız Fenerbahçe değil, diğer kulüpler de batma noktasındaydı. Bugün de halen Fenerbahçe ve diğer kulüpler maalesef maddi olarak son derece zor durumdalar. Kulüp başkanları, yöneticileri ceplerinden büyük paralar vererek camialarını ayakta tutuyorlar. Ali Koç'un da bugün yaptığı, dört seneden bu yana yaptığı, kendi firmalarından ve şahsi hesabından kulübe sponsorluk veya bağış şeklinde büyük katkılarda bulunuyorlar. Eğer onlar olmasa ne futbolcunun ne personelin, hiç kimsenin maaşları ödenemez. Fenerbahçe'nin şansı şurada, diğer kulüpler geç ödediklerini bildiğim için söylüyorum. Ee, ceplerinden takviyeyle, sponsorluklarla futbolcuların, çalışanların, yani camianın içindeki bütün e, maaşla çalışan insanların paraları gününde ödeniyor. O Fenerbahçe'nin artısı. Ama Fenerbahçe de borçlu, diğer kulüpler de borçlu. Buna rağmen futbolda da başarısız bir kulübüz. İsmail Hoca bizim eski futbolcumuz. Daha önce de teknik direktörlük yaptı bu camiada. Bugün de yapmaya devam ediyor. Ee, Beşiktaş'ta bunun örneği var. Galatasaray'da da geçmişte vardı. Bugün de Fenerbahçe'de var. Milyon eurolar veririz. Dünyada ve Avrupa'da isim yapmış teknik direktörleri getiririz. Türkiye'yi tanımadıkları için iyi niyetle başarısız olurlar. Herhangi bir kasıtla vesaire değil. E başkanlar da zaten en iyisini getirme yarışına girerler. Löw yine Fenerbahçe'de başarılı olmuş bir teknik direktör. Alman milli takımında dünya şampiyonu yapmış, Avrupa şampiyonu yapmış. Onun veya ona benzer birinin gelmesi Fenerbahçe'ye önümüzdeki sezon için büyük güç katar. Ama İsmail Hoca'nın emeğini hiçbir zaman inkar etmemek lazım. Bizim e, camiamızın e, mensubudur. Camiamızın futbolcusu, teknik direktörüdür. Keşke kalabilse. Onun da verdiği beyanatla ben ikinci adam olmam. E, dolayısıyla hani birisi gelirse ben müsaade isterim, ayrılırım diyor. Ona da saygı duymak lazım. Ama İsmail Hoca gerçekten başarılı. İnsan olarak çok iyi bir insan. Ee, Sezon sonunda Löw veya bir başkası gelirse Fenerbahçe'ye yararlı olur. İsmail Hoca da kendi kariyerine, kendi tek-, teknik direktörlüğüne bir sayfa daha, başarı sayfasını, altın sayfayı ilave etmiş olur.
Nasıl bir yanıt bekliyorsunuz? Ee, bir an önce bekliyor musunuz? Ne söylemek istersiniz? Nasıl bir mesaj verirsiniz kendisine?
Ben e, Sayın Başkan Nihat Özdemir'le bin dokuz yüz doksan dört doksan altı yıllar arasında Ali Şen Başkanlığı döneminde birlikte çalıştım. İyi bir Fenerbahçeli. Fenerbahçe'ye ben de dahil o günkü yöneticiler Ali Şen döneminde çok katkıda bulunduk. Hem maddi hem manevi. Ee, daha sonra şimdi rahmetli olan Şadan Kalkavan ayrıldığı sırada onlar Şadan Bey'in tavsiye ettiği yönetim kurulu üyeleri olduğu için onlar da Şadan Bey'le beraber ayrıldılar. Ee, daha sonra Aziz Yıldırım'ın listesine Nihat Özdemir girdi. Çok uzun süre başkan vekilliği yaptı. Yine Fenerbahçe'ye faydası oldu, katkısı oldu. Fakat federasyon başkanı olunca demek ki biz daha çok Fenerbahçeli federasyonlar zamanında mağdur oluyoruz. Şenes Erzik'ten bu yana. E, kulübümüz yönünden tam bizden birisi federasyon başkanı oldu, hiç olmazsa içimiz rahat etsin derken Nihat Bey e, Fenerbahçe'ye faydalı olmadığı kesin. Yani zararlı mı tartışılır. İstifa etti. Kendisine tabii özel hayatında, iş hayatında başarılar diliyorum. Benim nazarımda Nihat Özdemir kötü bir insan değil, sevdiğim bir insan. Fakat Fenerbahçeli Vefa Küçük olarak e, benim de şikayetçi olduğum bir federasyon başkanı. Onun döneminde iki günde veya iki ayda yirmi sekiz şampiyonluğumuzun tescil edilmesini beklerken ki dört yüz gün oldu. Bir türlü nasip olmadı. Çeşitli nedenlerle kararı veremediler. İnşallah bundan sonra gelecek federasyon ilk işlerinden birisi yirmi sekiz şampiyonluğumuzun hakkımız olan, alın terimiz olan bu şampiyonluğun tescil edilmesini bekliyoruz. Gelecek başkanı da kim olacağını bilmiyorum. Şimdiden başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.